Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Camdan da ben gözüküyorum. Bugün sizlerle birlikte kombin challenge yapacağız. Önümüze bir sürü Barbie'ler getirdik. Çoğunlukla sonsuz hareketleri seçmeye çalıştık. Bir tane de böyle normal bir Barbie getirdik. Şimdi onları kombinleyeceğiz.
Ben de. Taş kağıt makas.
Üzerlerine şöyle yapacağız.
Taş kağıt makas.
Tamam, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kazanan da ilk Barbie'yi alacak.
Taş kağıt makas.
Ben...
Ama beni gördün abla. Taş kağıt makas. Bakalım ben de seçiyorum.
Ya gitti arkadaşlar. Neyse
Senin ayağının var.
ben de Aslı'yı seçiyorum. Şimdi
İlk Barbie bebeklerimizle kombinimize başlayalım. İlk kim başlayacak? Evet arkadaşlar.
arkadaşlar getirdik Barbie'lerimizi, bu şekilde oldular.
Birbirimizinkileri görmedik. Bence benimkisi daha güzel oldu.
Evet, birbirimizinkini görmeden girdirdik ve ikimiz de aynı elbiseyi giydirmişiz. Ben başlıyorum, ayakkabılarını şöyle mavi topuklu giydirdim. Üzerine bu şekilde pembe bir elbise giydirdim. Şişman Aslı kızımızı almıştım. Onu da şu şekilde oturttum.
Ben de hemen göstereyim. Ben ayağına şöyle mükemmel topuklu turkuaz ayakkabılar giydirdim. Üstüne böyle açık pembe bir elbise giydirdim. Çantası böyle. Burada hepsini takım yaptım. Böyle bir şey.
Evet.
Bir de ayakkabısıyla takım bir bileklik taktım.
Evet, Selin'in Barbie'si de bu şekildeydi. Şimdi bir daha taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben kazandım.
Ne ne ne.
Şimdi ben düşünüyorum, Cansu'yu mu alsam, Deniz'i mi alsam? İkisinin arasında kaldım.
Ben de Deniz'i al.
Hayır, Cansu'yu alacağım.
Tamam yani ben. Arkadaşlar ben de bir düşüneyim şöyle bir.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Cansu'yu aldım.
Arkadaşlar aslında ben Deniz'i alacaktım. O Cansu'yu alsın diye böyle yaptım. Ben de Melisa'nın ve Deniz'in arasında kaldım arkadaşlar. Şimdi
Bence Melisa'yı al.
öyle mi diyorsun? Ben Melisa'yı alacağım ya. İlk göz bebeğimizden biri.
Arkadaşlar ben de zaten Deniz'i almak istiyordum. Bilerek öyle dedim.
Olsun zaten ben de Melisa'yı alacaktım. Tı.
Evet, bebeklerimizi seçtik. Şimdi giydirmeye götürebiliriz.
Evet. Ve yine ben. Tabii ki de.
Evet. Arkadaşlar yine kızlarımız geldi. Bu sefer bence ben kazandım.
Bence.
Çünkü Cansu'ya böyle renkli bir elbise giydirdim. Gördüğünüz gibi. Ayağına da böyle şeffaf pembe spor ayakkabılar giydirdim. Şu çantayı almasaydım da olabilirdi. Ama birazcık şeylik katsın diye bir tane de çanta.
Ben bir geleyim. Şöyle altına mükemmel siyah topuklu ayakkabılar giydirdim.
Bu arada burada da bir askı varmış.
Sonra kot bir mükemmel beni kazandıracak bir elbise giydirdim ve kendi tasarlattırdığım bir şöyle çantayı aldım.
Evet, Selin'in kombini de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi son iki tane Barbie'miz kaldı. Yine taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ablam Deniz alacak. Neyse düşünmeye gerek.
Evet, Deniz'i alıyorum. Selin de onu alıyor.
Ben de bunu alıyorum.
Şimdi giydirmeye gidebiliriz. Arkadaşlar şimdi yalnız devam ediyorum. Selin'in can dersi başladığı için o gitti ama bebeği giydirmişti. Şu şekilde bir bebek arkadaşlar. Adı Çağla. Selin böyle bir elbise giydirmiş. Bu şekilde ayağına da şöyle bir spor ayakkabılar giydirmiş beyaz. Selin'in bebeği böyle olmuş. Bu da benim bebeğim. Bence benim bebeğim kazandı. Bunu ona söylemeyin. Ayağında şöyle spor ayakkabıları var. Elbiseyi de ben kendim yapmıştım. Böyle arkasından ve üstten cırt cırt yapıştırmıştım. Bir tanesi kopmuş şurası. Yani şurada kalmış hatta. O yüzden bunu şey yapamadım. Kapatamadım ama benim bebeğim de böyle olmuş. Böyle oldu. Kombin videomuz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle bebeklerimizi de koyalım. Bugün bebeklerimizi sizlerle birlikte kombinledik. Bana soracak olursanız en güzel bebek bence Cansu oldu. Benim giydirdiğim şu çantalı bebek, bu bebek çok güzel oldu bence. Selin'in tarafından da en beğendiğim bebek bu Duygu oldu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.